Bir loji mi yok, bana mı öyle geliyor? Ha, bulmuş. Biri sürücüye geçsin.
Ben geçerim.
Sürücü mü alalım?
Sniper alan yok mu?
Neyse sen kullan, sıkıntı değil.
Ben AT aldım.
Astralyon ne demek ya?
Heavy AT. Takımda medik yok, haberiniz olsun.
Biriniz medik olsun ha, alsana.
İnince alırsın abi, 15 saniye kaldı.
Açtım squad'ı ben.
Tamam. Kastralyon.
Efendim abi.
Kastralyon ne demek?
Öyle abi götümden bir salladım.
Tamam.
Ortaya böyle bir şey çıktı.
Anladım.
<laughs>
Mahir isterse ona da veririm. Yani görüntüyü. Aha. Ay ne yaptın lan?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Mükemmel hareket. Abi onu kayda
Harbiden lan aldım aldım. İstemeden aldık da. Oğlum ne güzel çift salto attı lan, olimpik şeyci gibi.
Beyler. Sürücünüz ben olduğum için.
Oğlum yol var, dağlara giriyor. Dürü dü dürü dü. Yani oğlum.
Bu arada düşman helikopteri Nikola'nın diğer tarafına indirme yapmış olabilir.
Ben iniyorum abi.
İndirme yapıyor.
Öleceğim gibi hissiyat var içimde.
Tam buraya atalım. Dur dur dur. Buraya atalım. Çıkmış.
Çok uzak bırak.
Hayır inelim.
Oğlum buraya atmayın oğlum. Dünyanın yolu var lan. Lojiler benim korkum oldu oğlum artık. Öleceğim sanıyorum sürekli. İniyesim geliyor.
Vay yeter bu kadar.
Krize girdi adam.
O takla nasıl ama ya?
Oğlum onu bak, onu tepeye yapacağınıza gelin şu çukura yapın bak. Line of sight'ı düşük. Çukura mukura yap. Tepeye yapmayın. Karşımda düşman helikopteri var 280'de.
Sürüyorlar bizi.
Hayır bence burası iyi, evlere girme.
Düşman. Düşman aracı.
Aynen.
Ne taraf?
Düşman aracı 140'tan geliyor.
Bizim geldiğimiz.
Fire team verin verin.
Kuzeyimizdeki yolda.
O da beni aldı.
Aradım şimdi bir kişi.
İşaretlendi.
Mermisi olan var mı? Mert abi sende mermi varsa gel çabuk yanıma yapış.
Var, geliyorum.
Kim o?
Yok, buraya kurulmayacak. Kurulmuyor.
Altay sen geldin misin?
Adam var. Yok hayır. Adam var.
Ha, siz o taraftakini mi dediniz? Arkadan da geliyor. Arkadan da bir sırtı var.
Bina içinde adam var.
Gidiyorlar şu an içeriye.
Abi hava atacaktım bir yere.
Piyade yaklaşıyor. 270 West'ten.
Kabul etmiyor hiçbir yer.
Abi.
Kabul etmiyor yer.
Abi kabul etmez çünkü aracı boşaltmamışsınız. <laughs>
Aynen.
Ya ağlayacağım. Araçtan en son kim indi? Ve bir şey diyeyim mi? Araç patlamış.
Yedik.
İntihar ediyorum. İntihar ediyorum.
Gelin buraya gelin. Nikolay gel.
Ağaç patlamış mı?
Kaç geldi. Mahir Alaç geldi.
Yüklüyorum.
Kirpi. Önünde hemen. Evin öbür tarafında.
Vurdum, yanıyor.
İlk defa şu squad'da bu kadar
Piyade de geldi.
Araç yanıyor, patlayacak.
fiyasko yaşadım ya.
Rally attınız mı?
Yok atamadık. Şimdi atacağız, hava atacağız.
Araç patladı.
Eline sağlık.
Alttaki attım, mermi yükleyip bir daha gelecek.
Ya nasıl ölmüyor?
Kastralyon bana doğru gelsene. Küreğim var değil mi?
Oğlum niye ya gibi oynuyorsunuz?
Biz nasıl böyle bir acemilik yaptık ya? İkiden söylesene şey yapsın. Buradaki komşu çeksin.
Getiriyor getiriyor.
Güç, hız, kararlılık oğlum. Rally var mı? Orpahlar için geldim tabii ki.
Lan ne mermi kutumuz var ne havamız var.
Ya sen de teğmenlik yapmıyorsun. Çocuğu niye rencide ediyorsun? Yap o zaman. Oo.
Allah ben hiçbir şey takmıyorum. O yüzden kulaklarım kapalı. Umurumda değil. Arabayı boşaltmamanız siz piyadelerin suçu.
Peki. Oğlum söyleyeceksin, öyle bir şey yok.
Ben squad lideriyim orada.
Söyleyeceksin.
Hava atma. Ben dedim abi arabayı boşaltın ben hava gidiyorum dedim.
Sen sorumluluk sende. Kontrol edeceksin. Double check. Boşalttınız mı diyeceksin. Mahir gırtlak patlatıyor oğlum.
Ben zaten uyumuyorum. Biz maya değiliz abi daha.
O zaman terlik izni yapacaksın.
O kadar değilim. <laughs> Alan varsa devredebilirim.
Yok oğlum hemen tribe girme, tamam ya. Oyna işte.
Yok trip değil abi.
Nikola'ya giderken yolda.
Ananı Nikolay ye ye. Abi North'tan geliyor şeyler. Piyade var. Evlerde. Nikolay'ın kuzeyi.
Bu arada train gitti abi. Burada durmamız pek bir anlamı kalmadı.
Hadi ya.
Trene gidiyor muyuz?
Trene gidiyoruz abi.
Hı. Kim basıyor lan sürekli telsizi? Altay solumdan yiyorum ha.
Hissettim abi de. Ama bilmiyorum nereden vuruyor.
Zırhlı bizi götürmez ya.
220'de.
Götüremez yaralıymış.
228.
Sordum da.
Ben konuştum. Ben konuştum onlarla.
Yatıyor.
Yolu kesin.
Abi bir kişi gelsin de.
Öpücük attım sana.
Rally atalım şuraya. Rally atalım.
Atalım. Benim yanımda zırhlı var abi. Sesi geliyor.
Evet ben de duydum. Roketi çektim bekliyor. Tank bu galiba.
Evet tank bence de.
Paletli.
Gel benimle.
Köprüden geçer o ya.
Var mı mermi?
Medemiz yok.
Var var. Haydi. Haydi Operation Clusterfuck.
Vallahi bir tane
Aa, canım az da vuruldum.
Bak.
sağdan geliyor abi. Şuraya atalım.
Tamamdır.
At şimdiden buraya. Yanıma at mermiyi.
Anlaşıldı.
Time'ına girelim.
Artık sen de iş, ben ilerliyorum.
Abi siz takılın, tank kovalayın.
Aynen karşıda abi.
Köye geri gidiyor.
Arkasından vurmak daha mantıklı zaten.
Zırhlı
Araba da var May. Solundan araba geliyor bak. Kirpi.
Kirpiyi harcamayacağım ya. Kirpiyi direkt indirebilirim de aslında.
Tamam. Git tank seni görmedi.
Bir el vurdum abi.
Sağa dön Mahir. Sağa dön sahilden.
Kalabalık.
Suyun yanından sağa git. Devam et.
Öyle zor.
Arkası dönük sana. Çak. Tank.
Öyle boş boşuna tarıyor şu an.
Burada sıcak sıcak çatışma var burada.
Tamam biz tankın yanındayız.
Çok yakınmışız lan, dur.
Bir tane düştü.
Yaklaşıyorum.
Ben tepeye çıkıyorum. Tepede piyade var. Ben çıkana kadar atış yapma, bekle. <laughs> Bekle. Bekle dedik lan.
Şunu kaldırıyorum.
Piyade var, piyade vurdu beni.
Beni de amına koyayım. Lan 2 dakika beklemedin ki.
Bir tane
Tanka vurabildiniz mi hiç abi?
Adam
Nereye gitti tank?
vurdum.
Vuramadık ya.
Tandemle vurdum. Vurdum.
Vurdun mu? Tamam.
Tandemle sırtına vurdum bir tane.
Ben vurdum abi.
Güzel.
Kitapta hiçbir şey yaramaz.
hacı bizim adam
Öteki roket de çekebilseydim zorunlu inecekler de piyade vurdu.
Zaten ya onu bekliyorum.
rally'e kadar.
Neyse alttan doldum abi.
Rally gidecek zaten ya. Buradan
Ya koyayım oğlum, tank bana top atıyor a**ım. Tek piyade ya. En arkadayım, bana atıyor.
biraz daha basayım ya.
Büyük ihtimalle vardır.
Beyler düşman fobunu buldum, işaretliyorum.
Nerede abi? Abi gördük seni.
Atıldı.
Girin beyler, girin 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 girin.
Foba geliyorsunuz mu?
Şimdi bize girelim. Geldik geldik.
Abi gelemiyoruz ki, adam tutmuş buraya.
Tamam.
3 kişi girelim, iptal.
Ben kazımaya başlıyorum.
Velino düşüyor ya.
Kazım ben bakıyorum abi çıkana.
Tekkep düşüyor.
Bir doğar. Gerçi doğamaz.
Radyo nerede lan burada?
Tamam.
Koklayarak buldum ha.
Gidelim biz ya. Abi biz
Aha vurdu beni, vurdu, geldi biri.
Ha.
Gürkan ne güzel açıklıyorsun.
Geride adam bırakmıyoruz.
Abi kaldıracağım da şu anda silah tutuyorum düşman. Aha geldi. Böyle idare ediyorsunuz ya, bayılıyor mu? Oh 20 ticket daha.
Kalkan daha sağlammışım.
Aha. 3 kişiye mortar atıyorlar. <laughs> 3 kişiye mortar atıyorlar.
Allah.
Orada atıyorlar ne bileyim.
durduramıyorlar da ya.
Benim ben Mert geliyor.
Zırhlı.
Tamam tamam. Ne yapıyorsun Kastralyon?
Ne?
İyi abi. Sen?
İyilik sağlık. Reis ne haber? Andres.
Gördüm.
Ay a**ım Velino gitmiş lan.
Vurdum. Vurdum.
Kanları öldü acı.
Vurdum.
Ananı s**eyim ya. Oğlum niye böyle saçma sapan oldu ya? Niye böyle saçma sapan oldu? Velino çıktı şimdi a**ayım. Oğlum bizim buradan var ya, Velino gitti saçmalık a**ayım. Yukarıdakiler alsın orayı ya. Bak burada
İki kişi var.
Arkadan sıkıyorlar, arkadan sıkıyorlar.
araç yiyoruz.
Arkadan sıkıyorlar.
Abi bir dakika, duyamıyorum.
Gürkan stres altında teğmenlik yapması lazım.
Altay. Altay.
Evet.
Bunu alalım bunu.
Ne lan?
Olur. Olur.
Abi sen <laughs> nereden duydun?
Olur abi olur.
Ne yapıyorsun?
Düşmana eziyet ediyorum da. <laughs>
Hayda. Ölü sikici TMT hadi bakayım.
Ulan şunu dedim, bütün ışığı gören toplan.
Oğlum ne kadar nekrofili meraklısı adam varmış burada.
Siz benim arkamdan
Bakayım. Hepiniz ölü sikmeye meraklısınız yani. Dağılın lan.
için dedim ya. Haba gidip benim şey yapmam lazım.
Mert abi sende mühimmat var mı?
Yok bitti mi ünvan?
Bende var. Bende var. Bende var gel.
Şuradaki askerler arasında mühimmat olan var mı? Roket alacağım bir dakika, elleşmeyin böyle, elleşmeyin.
X var. X var, Marlboro var, Roj var. Hepsinden var.
Bak biri çekti diye tandem alamadım bak.
Lan.
Ayıp.
Oğlum bak adam tandem alamadı lan. Ben burada duracağım.
Tamam, oraya birazdan bakacağım.
Aha.
Adam var yukarıda.
Bakalım.
Öldü mü?
Tamam.
Yön ver yön.
Hab'ın yanında.
Sızmışlar.
Yer ve zaman verin. Gelelim. İnşallah bugün bir yere alacaklar yukarıyı da burayı alacağız.
Ben.
Bütün ordu yukarıda a**ayım.
Yukarıyı çekiyorlar.
Alıyorlar ha, harbi alıyorlar. Dayanın.
Abi alıyoruz. Train'de siz varsınız.
Bu indirecek buraya.
Bak aynı yere indiriyor. Bak aynı yere indiriyor.
Ben basıyorum ha.
İşaretleseniz.
Gel gel gel. Beyler helikopter indiriyor, basın helikoptere.
Basın aynı yere basın. İndirmesi. Koş koş koş. Hava atmaya çalışıyor.
260'a bak. 260'a koş.
Radyoyu kazdınız mı?
Kazdık kazdık.
Abi hava attı.
Aynen kepte biraz adam kalsın. Kepte adam kalsın.
Sökmemiz lazım.
Hepiniz gitmeyin.
En arkadakiler kalsın.
Ben cap'teyim şu an.
Squad.
Tamam anlaşıldı. 2 kişi 3 kişi kalsın yani.
Yaptı be.
Geliyor. Gördüm, koşuyorlar aşağı.
Aa, adam var.
Doğdular, aşağıdan doğdular.
Öldüm yerde.
Ulan ben de
Belino'yu alamayacaklar galiba ya.
Squad 8 girince alırlar. Tüneli terk etmeyin.
Veloni'yi alacaklar ama şey yok. İçeride piyade yok.
Peki hocam senin orada ne işin var?
Benim mi? Beyler nerede kalanlar kaptan doğmayı, rally'den doğmayı denesin. Train'dekiler tank olabilir.
Bak burada ha. Buraya biraz uzağa atmışlar. Olduğum yere bakın.
Bak şu kısma doğru bak, indirme yaptı, ona göre vurursun. Şuralarda bir yerde.
Charlie mi?
Oralara bir UAV ile bak yani.
solda adam, solda adam.
Emin değiliz ama. Belin alınıyor bu arada, ben trenin içine doğru giriyorum.
Burada bayağı piyade var ha.
Silahı duydum.
Öldüm. Oğlum buradan oraya nasıl koşacağız ya?
Onlar daha az. Sırf ben 3 tane şey patlattım.
Adam Rus tarafı belki pes ettiniz galiba diyor.
Kirpi.
Anlamadım ne alaka.
Şimdi orası düşüyor. Biz de direkt train alacağız. Valla.
Bak kuzeydekiler gelirse train'i biraz zor alırız.
Ve
Doğru bu arada.
patlatıyoruz adamları bu arada.
Bu arada helikopter şeyi...
Ben 3 tane kirpi vurdum.
Oğlum o benim demin işaretlediğim yer var ya, aşırı kalabalık mı?
%90'dayız.
Hayır. Kapı kalabalık.
Kirpi içinden çıkmadan hemen aldım.
Geliyorlar ya. Train station'a geliyorlar.
Aldık burayı.
Tamam train'e doluyoruz abi.
Bir helikopter daha geliyor.
Aynen düşman kızıyor.
Helikopter de geliyor.
O da iniyor.
Abi herkes train depoya.
Bütün train
Adamlar alıyor abi, cap'ten çıkmayın.
All units be advised. We are defending train.
Abi hiçbir şey gözükmüyor şu an. Binaların içine attılar galiba.
Üstümde düşman helikopteri var. İndirme yapacak sanırım.
Aynen.
Aldım bir tren içi.
Arkamıza indiriyor.
Train'e giriyoruz.
Abi tren içinde adamlar var.
Geliyoruz geliyoruz, tamam. Herkes gelsin abi.
Oha. Oha. BTK yedim.
<laughs> Afiyet.
Bana roket attı adam.
Helikopter ne yapıyor?
TK atmış olabilir ki. Benden başka roket yok orada. Düşman var.
Abi bütün piyadeler trenin üstünde. Trenin üstünde bütün piyadeler. İki tane vurdum.
Benim kaldıracak olan var mı?
Evet, onu daha demin söyledim de anlamadınız galiba ya.
Burada burada.
Aslında biz de trenin içine girebiliriz de.
Üstünde üstünde. İçinde değiller, üstündeler. En az 4 vardı.
Ticket'ı çok iyi tuttuk bu arada. Kazanma şansımız var.
İntihar bombası attım en son.
Bizimkiler de şu 8 gelebilse hızlıca. 8 bak foba gidiyor direkt.
Abi 8'in komutanını tanıyorum ben.
Tamam, selamlarımı ilet.
Şu an bir şey değil mi? Hiçbir şey duyamıyorum. Sizi hiçbir şekilde duyamıyorum.
Tamam o zaman müsait olduğunda söyle, o zaman verelim bilgi. Espri yapmadım lan harbiden de.
Anlamadım. Söyler misin?
Diyorum ki müsait olduğun zaman söyle bize, biz de sana bilgiyi verelim.
Tamam.
Squad 8 düştü galiba.
Düştü mü?
Baskın yedi Squad 8. Baskın yedi.
Yo var var var.
Abi adamlar iki tane radyo atmış. Radyo atmış. Bir benim işaretledim aşağıda. Bir yukarıda. Sabahtandır bizim adamları onlara yönlendiriyorum command chat'ten.
Abi bak de ki Gürkan adamlara biz train'i full tutuyoruz.
Efendim abi.
Bak biz train cap'indeyiz bizim takım. Siz foblarla uğraşın de onlara. Anladın mı?
Okey.
Altay tam karşındayım.
Anladım abi, anladım.
Tamam.
Rally atıyorum.
Aynen bir tane de rally at.
Gelin bana bir.
Gelelim.
Bana doğru gelin.
Komutanı bulun.
Ben geliyorum, yakınım sana.
Abi dikkat edin, abi dikkat edin, orada herifler var.
Bizimkiler yukarı çıkmayın oğlum. Train depoya gelin. Kepe girin kepe.
Kansaryum gel.
Bak tekrar ediyorum, bizim takım train'de kalsın. Cap içinde kalsın.
Tamam.
Ben bekliyorum train'de abi.
Rally atılmıyor mu buraya?
Aa geliyorlar. Böyle şey, hemen işaret versenize.
Rally atamadım, piyade var.
Bir squad.
Düşman yakın.
Oğlum bu train'in içine nereden giriliyor lan?
Böyle bir squad adam geliyor.
Şu aşağı. Bana doğru gel. Aşağı.
Bir tane girişim bu.
25 saniye sonra rally atacağım. 25 saniye dayanın.
Tamam.
Almaya başlıyoruz.
Adamlar sıkıyor.
Train'i tek tek alıyoruz ha. Gelin lan.
Dağdan bir squad adam, haberiniz olsun.
Gürkan haber ver. Train'i alıyoruz. Biraz daha kalabalık olursa hızlı alırız.
Trenin şu çıkışını tutuyorum. İçeriden.
O rally'de doğanlar bak. Rally'den doğanlar train'e gelsin. Acil yatsın direkt.
Hacı tam karşı taraftan geliyorlar, dikkat edin. Bir squad adam geliyordu.
Çok yakın durmayın birbirinize. Dağılın birazcık. Bosman. Dağılın biraz.
O kayanın abi en az 5 kişi indirdim ya.
Tamam.
Abi hemen şeyden Northwest'ten geliyorlarmış. 8'i tamamen yemişler.
Tamam.
Orada bir hub'ları var.
Tamam.
Alamıyorlar.
İşte oradan bir squad.
Tamam aynen. Hazır olun abi, geliyorlar biraz. Çok da kötü tutmadık bu arada. Ama yetmez yani.
Şu an durdu sanki.
3 oldu. 3 tık alıyoruz.
Ben girdim.
Girdim ben de
Geldim ben de.
Adam vurdum bir tane düşman.
4 olduk.
Eksiltince 4 oldu.
Aynen. Bir helikopter daha geçiyor. 250 West'ten geçiyor. 260. Sanırım aynı yere fob atacaklar galiba.
Ötürleyelim de şu eksi 1 gitsin ya.
Aynen.
Abi bakın bizim rally'nin ön tarafındaki o dağlık alandan bir squad yer değiştiriyor. Size doğru geliyor.
Tamam, anlaşıldı.
Evet.
300'den Northwest'ten geliyorlar.
Biz onlarla çarpışıyor şu anda.
At gibi koşuyorlar abi.
Abi hiç yer değiştirmeyin tüneldekiler. Aynen durun böyle abi. Gelsinler vuruşacağız. Yapacak bir şey yok. Ha, havan geliyor. Aynen.
Ha.
İçeri atıyorum.
Havan geliyor bak.
Havan geliyor.
Sıkıntı varsa içeri gir.
Ben içerinin yolunu bulamadım.
Bana doğru gelirsen burada.
Dağda içerinin tek yolu şura değil mi?
Bana taraf gel.
Kıpırdarsam öleceğim gibi geliyor. Kıpırdamayacağım.
5'le alıyoruz zaten, hiç hareket etme.
Koyayım var ya, iyi ki hareket etmedim yani. Ağzımın içine düştü ama.
Geliyorum bekle.
Tamam. Demek ki içgüdülerimin tersini yapmam lazımmış. <laughs> Abi dördüncü tank ne yapıyor?
Abi 4.
Bizim aşağılarda tanklar manklar tek başına duruyor ama koyayım. Biri Nikola'ya fob atmış böyle.
Abi tankları ben yönlendirdim bak. 9. 9 düşman fobunu kesiyor şu an. Bir sürü piyade kalıyor adam.
Tamam. Tamam o zaman okey, tamam, sıkıntı yok.
Alırız burayı.
Piyade gördüm. 320'den geliyor, 320.
Ve geri dönüyorum.
330, 340 aynen.
İçeri gidiyorum.
Piyade geliyor. Tamamdır Tolgacığım.
Aha.
Ben vurdum.
Ne oldu, zırhlı var orada.
Piyade attım. 3 kişi vurdum, 2'ye çıktı tamam.
Tamam aldık.
Ha ben de yollayayım.
Bak.
Az acele etmeyin, burada bekleyin, burada hala düşman var.
9 buradayız biz buradayız.
Tepeden geliyorlar. Abi kapı, adam içeriye girdi şu an. Trene girdi.
Tamam vururum, sıkıntı yok. Tünelin içine girdi değil mi? Tepesine değil.
Evet.
Tepesinde tepesinde vurdum bir tane.
İçine girdi. Sıkıntı yok.
İçine de gireceğim şimdi.
Yo abi içinde var.
Vurdum.
Tünele giriyorum ben içeri. Aha burada burada burada.
Bir el atsana bana.
Gördüm onu.
Öldüm yerden geçti işte adam.
Bir tane daha var.
BTR geliyor buraya. Abi tünel içinde kalın, BTR geliyor. Dışarıda kimse kalmasın, BTR geliyor.
Tamamdır tamamdır.
İçeri nereden geliyor lan?
M2A3 ve M11 varmış.
Tandem az önce piyadeye vurdum.
Uzun sen misin o yukarıda?
Ulan oraya nasıl çıktın? Az önce altında adam geçti. Gördün değil mi?
Çocuğu alsanıza.
Beni vurdular. Yediler beni. Düşman tankı mı?
Yakın beyler, göstermeyin.
Düşman tankı.
Bizim tank onu bekliyor.
Gördüm, bir tane vuracağım.
Tünelin içindeyim. Düşman yok burada.
Bizim yapıştır.
Tank değil. Tank değil. Palet BTR gibi bir şey, BMP gibi bir şey.
Bekle, can bas.
Vay anasını. Yok, beni yaşattılar.
Mermi yok, mermi yok, mermi yok, mermi yok.
Aa, bize sıkıyorlar.
Oğlum ben maçın başından beri tek silahla oynuyorum.
Çabuk çabuk Mahir'e cephane bulun. Mahir'e cephane bulun.
Ne var?
Mahir'e cephane verin.
Mahir Kuzgun'un yanına piyade gitsin bir tane.
Allah faptan doyuyor.
Beyler Kuzgun'un yanına piyade gitsin.
Hiç
Zırhlı canı çok azmış. Tek mermiye gider.
Yapacak bir şey yok. Vur beni Mert abi, mermi alayım geleyim.
Veyahut da vursa alır.
Gel oğlum <laughs> dur la, vereceğim.
Verecek miydin?
Oğlum, Verecek miydi?
Aa bak burada bir cephane var.
Biz kutudan Vurulana kadar iyi demiyorsun.
Dur kaldır tamam. Kaldır kaldır.
Yok öldü. Öldü.
Gitti.
Gitti mi?
Diyorum mermi vereceğim diye.
Geçmiş olsun. Oğlum geç kaldınız lan, ne yapalım?
Birinin de hiç eyvallah yok. Dediğim anda şakayı almadan sıktı.
Abi adamlar gelmiş. Adamlar gelmiş gelmiş. Adamlar gelmiş.
Adamlar geldi geldi geldi.
İçeride mi dışarıda mı tepede mi?
Tünel girişi.
Tamam. Ben tünelin Southwest kapısına bakıyorum abi şu an. Siz de SV'ye bakın.
Zırhlı patladı.
Arkamızdan geldiler, arkamızdan.
Arkanızdan mı geliyorlar?
Ucu mu?
Vallahi
Şura mı?
NE'de mi geliyor?
İçeride mi?
Biri ateş etti. Ne?
Tamam.
Bu arada şu an gerçek zamanlı strateji oyunu oynuyorum.
Bir squad var orada koyayım.
Nerede yön ver.
Alıyoruz şu an. Adamları
Abi trenin öbür tarafındalar. Öbür trenin öbür tarafındalar.
Abi adamlar buraya oynuyor. Ben hallediyorum, sıkıntı yok.
Dayanın dayanın.
İçerideler abi.
Düşüyor. Dayanın abi dayanın.
Dayanın.
Arkalamaya
N'den düştüm büyük ihtimal. N'den yedim ben de.
Ulan şeyim yok ki kaldıramıyorum.
İçeride girdiler. Evet.
Öldü biri.
Abi içeri dolun tünellere. İki tarafta da var bu arada. Abi şunlar West'e alsa Nikola ne güzel olacak ya.
Düştü.
Düşüyor.
Hadi çevirmemiz yok mu lan buradan?
F hop, hop.
Oh 20 ticket daha.
Daha sağda.
Bizim ticket 176 oldu heriflerin.
Kaldırsanıza çocuğu.
Reisler radyo.
Tamam anlaşıldı.
Tank
Altay çekliyor musun binaları?
Çok güzel oynuyor.
Geziyorum abi de bakıyorum.
Kanka zırhlılara
Araç geliyor.
Gürkan yönetti oğlum onları.
Yani bizim
Tam bir maestro orkestra şefliği yaptı. Tebrik ediyorum Gürkan'cığım.
Zırhlı geliyor.
Estağfurullah.
Zırhlı geliyor. 9'a söyle arkasını dönsün. BTR. Vurdum bir tane, vurdum bir tane, vurdum bir tane. Yaralı BTR geliyor. Tandemle vurdum.
Mahir gel lan, ne güzel iş yaptın, gel mermi vereyim.
Vallahi be. <laughs> Ben böyle tandem görmedim.
Tamam çekiyoruz.
Tamam radyoyu 5'te alıyoruz.
Radyoyu kırdık burada ya, yapacak bir şey yok.
Mert abi
Solda at yerim.
3 tane kirpi, bir tank, bir de BTR oldu.
Helal.
Yani bu da.
Helal olsun.
Biz de böyle bir delikanlı diyoruz. Nasıl çevirdik lan maçı?
Pardon birader, ben sıktım az önce.
Aha sniper.
Ben aracın tekerleklerine sıktım reisim. Ben gördüm adamı.
Aynen gördüm, pardon ya. Senin ismini görünce orada en son.
Yok, sıkıntı yok.
Gençler elinize sağlık ha, güzel çevirdik maçı. Tamam geri döneceğiz, sıkıntı yok.
Radyoda düşman var mı?
Furkut ne yapıyorsun Furkut?
Yok. Radyo temiz.
Furkut neredesin lan?
Almaya çalışıyorum abi.
Gel vereyim gel.
Buradayım abi.
Gel.
Vallahi söylüyorum arkadaşa da.
Ah. Yabancı mı bu? The Mad Potato.
Herhalde yani Türkçe konuştum.
Are you Turkish?
Vazgeçti.
Bak sen çılgın patatesse ben de çılgın Türk'üm ha. Oğlum biz... Aa bak o da attı bak. Aa o alevli muz yolladı lan bak. Gördüm, karşılık geldi.
Öldü öldü.
Aynen.
Beyler elinize sağlık, helal olsun lan size. Helal olsun.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Sonunda ya.
Kilimizi çok merak ediyorum.
Pes etmedik, döndü bakayım. Oha 60 bin ne lan?
Hocam 45 leş.
Oğlum Gürkan 60 bin skoru yapmışsın amına koyayım. <laughs> Helal. Nice.
Devam edeceğiz mi?
Oğlum çok iyi maçtı lan.
Devam et.